Selam millet. Eğer İstanbul'u keşfetmeyi hayal ediyorsanız size harika bir rehberim var. İstanbul sadece bir şehir değil, tam bir atmosfer. İmparatorlukların yükselip battığı yerlerde yürüdüğünüzü, daha önce hiç tatmadığınız lezzetleri denediğinizi ve film setleri gibi görünen çarşılarda kaybolduğunuzu hayal edin. Gelin, işe kalpten başlayalım, Sultanahmet. Burada, yüzyıllardır yan yana duran ikonik Ayasofya ve Sultanahmet Camii'ni bulacaksınız. İçeri adım atın ve ağzınız açık kalsın. Bunlar sadece binalar değil, taşa oyulmuş hikayeler. Sonra, kapalı çarşıya dalın. Burası kaotik, renkli ve kesinlikle heyecan verici. Ben burada hep kaybolurum ama eğlencesi de bu. Halılar, baharatlar, lambalar, inanın bana, duyularınız çıldıracak. Aç mısınız? Bir sokak satıcısından simit kapın ya da doğru düzgün bir kebap için oturun. Türk çayını atlamayın. Minik bardaklarda servis edilen bu çay, adeta İstanbul'un aşk dili. Modern İstanbul'dan bir doz almak için Karaköy veya Galata'ya geçin. Rahat bir kafede takılın, sokak sanatının fotoğraflarını çekin ve muhteşem şehir manzaraları için Galata Kulesi'ne tırmanın. Ve eğer bir gece kuşuysanız, Boğaz'ın ışıkları tam bir büyü. Son iki vapura atlayın. İstanbul'u sudan görmek, şehrin hikaye kitabını yepyeni bir sayfaya çevirmek gibi. Öyleyse merakınızı yanınıza alın, rahat ayakkabılarınızı giyin ve kameranızı hazır tutun. Çünkü İstanbul her köşede sizi şaşırtacak. Bu şehre aşık olmaya hazır mısınız? Hadi anılar biriktirelim.